Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İnanılmaz Makine'nin yeni bölümündeyiz. Buradaki amaç şunu gördüğünüz dişlileri döndürmek. Şimdi başlayalım. Şimdi ne yapabiliriz bir bakalım. Doğrudan başlattığında ne oluyormuş? Bu ampul yanıyor, tamam. Bu dişlilerin dönmesi lazım. El feneri ne işe yarar? Prize bağlanıyor mu? El feneri ışık üretir. Bir ipi alsam bu ipi buna bağlayabiliyor muyum? Ne oluyor? Böyle oluyor. Tamam, ne yapabiliriz ki?
Bence bu yaptığın çok doğru. Bunu aş- kova aşağı inecek.
Bu hı
Işık yanacak. Ama kovayı aşağı indirmenin bir yolunu belki bulmak lazım.
hmm. Fareden hiç yok gibi işte. Böyle bir şey yapsak. Bir işe yaramaz ki. Acaba bunlar bunu döndürebiliyor mu ya? Belki şuradaki çarkı döndürebilir de.
Ama onun da çalışması için onun da enerjiye ihtiyacı var.
Şunu alalım mı geri? Buna bir şey bağlanabiliyor mu?
Bence zaten onu şöyle yapmamız lazım Görkem. Dişliler hareket edecekse bir kere diş sondan başlayabilirsin mesela. Sondan başlamak ne demek?
Dur şunu şöyle yapsak.
Oo, çok mantıklı bir şey yaptın Görkem. Harika. Onu da bir de prize bağlarsan. Oo, çok iyi. Ama bunu da çalıştırman lazım.
Bu nasıl çalışıyor?
Prize bağladın ama prize enerji gitmiyor şu anda.
Bu ne yapıyordu?
Bu neydi? Bu da bir motor aslında.
Bu ne işe yarıyor ki?
O da prize bağlanabilen bir motor.
Bu ne işe yarar ki ya?
O mu?
Evet.
El freni. El fenerinin bence şu üzerinde düğme var. Düğmenin üzerine belki top düşecek. Bir şey olacak. Sonra da el feneri yanacak.
Peki ya bunu nasıl çalıştırabiliriz? Bunun enerjiye ihtiyacı var.
Bence biraz hedefe odaklanalım. Hedefe odaklanmak için de şöyle yapmamız lazım. Şimdi bizim hedefimiz ne?
Buradaki dişleri çalıştırma.
İşte tamam, o zaman şu dişlileri bu şeye bir bağla. Bu zaten tamam. Bak geriye doğru gidelim. Dişliler çalışacak. Okey. Dişlilerin çalışması için bunun çalışması lazım. Motorun.
Bunu nereye çalıştırabiliriz?
Bu motor şu anda sanırım elektriğe bağlı. Bu elektriğin çalışması için şuradaki prizin bize elektrik gelmesi lazım.
Bize elektrik gelmesi için bu mu?
Buna ışık gelmesi lazım. Elektrik şey paneli bu.
Tamam.
Bunu bu panele elektrik gelmesi için, şey gelmesi için, ışık gelmesi için de şu ışığı açmamız lazım bizim. Tam bu noktada takılıyor. Buna ha, tamam güzel. Bak buna çok güzel düzenek kurdum. Bunun çalışması için bu çok güzel. Şuradaki e, kova düşecek. Kovanın düşmesi için şu çalışacak.
Hı hı.
Güzel, süper.
Hı hı.
Bunun çalışması için kesinlikle yaptığın doğru.
Bu ama bunu nasıl çalıştıracağız?
Ha, bunu bunu nasıl çalıştıracağız? Bunun çalışması için de buna enerji gitmesi lazım. O neyle gidecek?
Buna ne?
O da evet onunla gidecek. Onun üzerine bir şey düşmesi lazım ama.
Onun üzerine ne düşebilir? Belki şunu şu tarafa doğru hareket ettirsek düşer. Ama nasıl?
Topu. Topu nasıl hareket ettireceğiz? Evet çok. Şu ne yapıyordu? Motor mu üstteki?
Hı hı, motor gibi bir şey.
O da elektriğe mi bağlanıyor?
Hı hı.
Tam onu elektriğe bağla doğrudan. Şu çalışacak ya, şu elektrik çalışacak. Bak bu zaten çalışıyor. Basacak, çalışacak. Çok iyi. Bunu bağla ona. Ha. Onu da şeye bağla, şuna bağla.
İpe mi?
İpi de ona bağla. Ha. Bak bu böyle olduğu zaman şurada muhtemelen bunu çalıştıracak. Vallahi bu, evet.
Baba, işte baba. Bize enerji lazım.
Tamam, enerji şuradan gelecek.
Ha doğru. Geliyor da.
Şu ters yöne dönüyor.
Dur.
Şunun yönünü değiştirebilirsin. Değişiyor mu onun yönü bir bak.
Bunu evet.
Hah, bir dene bak.
Başlat diyelim.
Yeah!
Yes.
Çak!
Bölümü geçtik.
Çak be! Harikasın Görkem.
Şimdi geçelim. Nasıl? Geç. Daha devam ediyoruz. İki.
Sonraki bölümü mü yapalım?
Ha.
Bir bölüm daha mı istiyorsun?
Ha. Ha, böyle artık iki tane bunlardan yapıyoruz.
Tamam peki hadi o zaman. Harika geçtik Görkem. Şu tur müthişti bence. Advance diyelim.
Başla. Ne diyormuş baba, söyle bakayım.
Bakalım.
Your goal is to fire all the cannons. Tüm buradaki toplar var ya, onları ateşlemen lazım. Ne diyor? You will need to flip one of the magnifying glasses so the light is focused correctly.
Tamam.
Buradaki şey var bak. Şurada mercek var ya.
Hı? Bunu açıyorsun.
Onlardan bir tanesini çevirmen lazım diyor.
Bunu açtığın zaman bu aynadan buna yansıyor. Bu da topu çalıştı.
Hı hı.
İlk defa çalıştırma prensibini vermiş bize.
Evet.
İlk top nasıl çalışıyor?
Dups. Evet. Oradaki mercek ışığı yönlendiriyor.
Dur. Aklıma bir fikir geldi.
Çok iyi. Harikasın.
Şimdi ne oluyormuş?
Hop oraya gitti. Oradan hop.
İkinci top neden çalışmıyor? Belki de biraz daha.
Flip dedi Görkem. Flip dedi. Şunu çevir, yönünü bir çevirsen öyle bir ipucu ver. Dönüyorsa onun yönü, evet dönüyor bak yönü. Şuradan çevir onu. Öyle bir ipucu verdi. Çünkü ondan gelecek ışığı almadı az önce ondan. İşte bu.
Şimdi
Şimdi diğerini de yap. Evet, çok iyi. Harika.
dene. Yanlış tuş. Dene. Bu çalışıyor. Bu oluyor.
Evet.
Buna buna basıyor.
Yeah.
Yeah.
Çok başa.
Arkadaşlar görüşürüz. Bu videonun da sonuna geldik. Hadi bay bay.